Değerli arkadaşlar, geçen sene sizlere H Y R servis modelimizi bir videoda tanıtmıştık. Bu senede de H Y R servis modelimizi müşterilerimizle nasıl uyguladığımızı göstermek istiyoruz. Onun için de Seyitoğulları Tohumculuk şirketini seçtik. Bütün sezon Seyitoğulları Tohumculuk şirketiyle beraber olacağız. Sizlere nasıl destek olacağımızı göstermek istiyoruz. Servis şirketi olduğumuz için bizim için yalnız tohum satmakla görevimiz bitmiyor. Sizleri ürünlerinizin depolamasına kadar destek vermek istiyoruz. Sonunda güzel bir tohum çıkmasını istiyoruz.
Merhaba, ben Emre. Oğulcan Bey sizlere yerli üretimimizdeki tohumların nasıl depolandığını ve sizlere nasıl ulaştırıldığını anlatmıştı. Ben de şimdi sizlere ithal tohumlarımızın nasıl ulaştığını göstermek istiyorum. İç kontrollerimizi yaptıktan sonra ürünlerinizi çeşitine, istediğiniz sevkiyat tarihine ve lot numarasına göre organize şekilde muhafaza ediyoruz. Böylece karantina analizleri bittiği an sizlere hızlıca sevkiyatını sağlıyoruz. Baştan sonuna kadar tüm detayları planlayıp kontrolsüz bir sevkiyatın önüne geçiyoruz. Gümrük işlemleri bittiği an sevkiyatınıza başlıyoruz. Sistemimize kayıtlarımızı yapıp yirmi dakika içinde kamyonları sevkiyata hazır hale getirebiliyoruz. Sistemli çalışmamızın bir özelliği de budur.
Merhaba, tekrar karşınızdayım. Muhammed Bey, ithal tohumlarınız geldi. Bundan sonraki depo sürecini bize anlatır mısınız?
İlk önce hep beraber gelen tohumlarımızdan birer numune alıp kontrol edeceğiz. Ardından tarla görevlerine ekip sürecinde doğabilecek problemlerin önüne geçmek için aldığımız çeşitlerin sizinle beraber özelliklerini anlatıp tohumların ilaçlamasına geçeceğiz.
Tohumlarımızı lot numaralarına göre ilaçlayıp iki gün beklettikten sonra sevk ediyoruz.
Tohumlarınız tarlaya sevkiyatını yapmak üzere hazır. Hangi tarlaya hangi tohumu ekeceğinizi daha önceden belirlediniz mi?
Biz planımızı yaptık. Bunun için doğru seçim yaptığımızı sizlerin de görmesini istiyoruz. Doğru ekipman, doğru arazi seçtiğimize dair sizi de arazimizde görmek istiyoruz. Buyurun tarlamıza gidelim.
Seyitoğulları Tohumculuğun Sivas bölgesindeki tarlalarındayız. Muhammed Bey, çeşitlerimiz için uygun görmüş olduğunuz parselleri seçtiniz. Bunu yaparken hangi kriterlere göre seçiminizi yaptınız?
Birçok çeşidinizi zaten tanıyoruz. Ancak bu sene sizin verdiğiniz ürün eğitiminden sonra tüm iş akımımızı gözden geçirdik. Amacımız tarlamızdan verim ve kaliteli ürün almaktır. Sizlere çeşitleriniz için uygun gördüğümüz parselleri göstereyim.
Ben de uydu izleme sistemimiz ve saha analiz ekipmanlarımla ekim öncesi vermiş olduğunuz kararınızı teyit edeceğim. Ardından diğer aşamalara geçeriz. Uydu izleme sistemimiz bize tarladaki değişik gelişmeleri gösterdi. Şimdi fiziki olarak tarladaki incelemelerimize geçelim.
Parseller içerisinde gördüğümüz gibi genellikle toprak yapısında değişkenlikler olabiliyor. Ancak görüyorum ki tarla geneline bakıldığında parseller arasında farklılıklar yok.
Parsellerde gelişim süresinde bu bölgelere dikkat ettik. Kendi kontrollerimizle sizin erken uyarı sisteminizle ve analiz kitleri sayesinde parsellerde hasada kadar problem görmeyeceğiz.
Muhammed Bey, geçen sene H I R servis videomuzu gördünüz ve bu sizin ilginizi çekti. Bu sene de sizlere o servisi sunmak üzere ilk önce ürün tanıtımı yaptık. Ardından da o H I R servisle ilgili bütün uygulamaları gösterdik. Bu sene de görüyorum ki çok güzel ürün elde ediyorsunuz. Yeşil aksamdan zaten şimdiden belli. Bu konuda ileride de sizle destek olmak istiyorum. Sizi de bu aşamada tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Yeni nesil tohum üreticisi olarak aileme, şirketimizdeki çalışanlara ve müşterilerimize karşı büyük sorumluluğum var. Yeni teknolojiyi seviyorum. Bunları kullanarak daha kaliteli tohum üretmek ve daha kurumsal bir şirket olabilmek için kaliteli tedarikçiye ihtiyacımız var. Siz de bizi bu yolda desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi hasada bekliyoruz.
Sizin gibi yeniliğe açık, yeni nesil tohum üreticileri bizleri de ümitlendiriyor.
Gelişme döneminde Muhammed Bey ve ekibini H I R servisimizle destekledik. Genel kontrol amaçlı yapmış olduğumuz ziyaretler haricinde sormuş oldukları soruları cevapladık. Tavsiyelerde bulunduk. Tavsiyelerimiz sonrası yapmış oldukları uygulamaları yerinde inceledik. Böylece hasat zamanına ulaştık.
Hasat öncesi üç metre testlerimizi yapıp genel kalite kontrollerini yapıyoruz. Burada bilhassa Alternaria, Rhizoctonia, Fusarium, Erwinia hastalıklarına dikkat ediyoruz. Depomuza temiz ürün gitmesi bizim için en önemli noktadır. Tarla ekipmanlarımızı hasata girmeden önce komple dezenfekte ediyoruz. Böylece dışarıdan gelebilecek hastalıklara önlem alıyoruz.
Biz de Tuberlok ile hasat makinalarının ayarlarında yardımcı oluyoruz. Böylece bruising problemini minimum seviyeye indirebiliyoruz.
Hasadı yapmış olduğumuz ürünleri yüklerken bitbeklerimizi ve tırlarımızı aşırı yüklememeye özen gösteriyoruz. Bu hassasiyetimiz ile yumruların aşırı ağırlıkla zarar görmesini engelliyoruz. Ve şimdi depomuzda hasat edilen ürünü nasıl depoladığımızı göstermek istiyorum.
Tohum kalitesini uzun süre korumak çok önemlidir. Bu nedenle ürünlerin nerede ve nasıl saklanacağı ciddiyet isteyen bir iştir. Erkenci çeşitlerin geççi çeşitlere göre farklı ihtiyaçları vardır. Burada müşterilerimize depolarında da yardımcı olabiliyoruz. Seyitoğulları Tohumculuk bu konuda özen gösterip tavsiyelerimize uyuyor.
Emin olun, üretim ve hasatta gösterdiğimiz titizliğimizi boylama ve sevkiyat zamanında da uyguluyoruz. Seyitoğulları Tohumculuk Artarım'ın sunmuş olduğu ücretsiz hir servisle beraber çalışarak en kaliteli ürünü teslim etmek için ekstra maliyetlerden kaçınmadan tarafınıza ulaştırıyor.
Artarım. Toprağa bereketinizi ekiyoruz.